Merhaba kovalar, Nisan ayı gökyüzü gündemine hoş geldiniz. Nisan ayı kova burçları için hem içsel dönüşümler hem de dış dünyada önemli gelişmeler getiren yoğun bir dönem olacak. Büyük astrolojik hareketler, kişisel farkındalık, ilişkiler, finansal durum ve kariyerle ilgili önemli konuları gündeme taşıyacak. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum bırakmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Şimdiden desteğiniz için çok teşekkür ederim. Nisan ayına Neptün'ün Koç burcuna geçişiyle başlıyoruz. Kova burçları için zihinsel dünyalarında ve iletişimlerinde yeni bir dönem başlıyor. Üçüncü evde hareket eden Neptün sezgilerinizi güçlendirirken öğrenme süreçlerinizde daha yaratıcı ve soyut düşünmenizi sağlayabilir. Ancak bu süreçte bazı yanlış anlaşılmalara, kafa karışıklıklarına, dedikodulara karşı dikkatli olmalısınız. İletişim konularında netlik sağlamak önemli olacaktır. Yine Nisan ayına Merkür Retrosu'nun bitişi ve düz seyrine geçmesiyle başlıyoruz. Merkür Retrosu'nun sona ermesiyle birlikte finansal konularla ilgili belirsizlikler ve gecikmeler son bulacaktır. İkinci evinizde ilerlemeye başlayan Merkür, kazançlarınızı arttırmak için yeni fikirler geliştirebileceğinizi, geçmişte yaşanan maddi sıkıntıları çözmek için net kararlar alabileceğinizi gösteriyor. Ancak uzun vadeli yatırımlara başlamadan önce detaylı araştırma yapmanızda fayda var. 13 Nisan'da Terazi burcunda bir dolunayımız var. Bu dolunay sizin 9. evinizi aydınlatacak. Eğitim, seyahat, uluslararası ilişkiler ve kişisel gelişim konularında önemli tamamlanmalar süreci getirebilir. 9. evinizde gerçekleştiği için hukuki süreçleriniz varsa bunlar sonuçlanabilir. Akademik çalışmalarınız veya yurt dışı bağlantılarınızla ilgili yeni fırsatlar veya bitişler söz konusu olabilir. Fikirlerinizi genişletmek, yeni bakış açıları kazanmak adına bu dönemde yaşanan olaylara mutlaka dikkat edin. 14 Nisan'da Venüs Retrosu da bitiyor. Venüs Retrosu'nun bitmesiyle birlikte finansal konular biraz daha rahatlamaya başlayacak. Maddi konularda yaşadığınız belirsizlikler, beklenen ödemelerin gelmemesi, ilişkilerle ilgili değer yargılarınız artık netleşecek. İkinci evdeki Venüs kazançlarınızı arttırma konusunda size yeni yollar açabilir ve lüks harcamalara da ilginizi arttırabilir. Dikkatli olun.
17 Nisan'da Merkür Kova burcunun 3. evine geçecek, Koç burcuna. Merkür'ün 3. evinizde geçmesiyle birlikte iletişim, eğitim ve yakın çevreyle ilişkileriniz hareketlenmeye başlıyor. İş hayatınızda ve kişisel projelerinizde kendinizi daha iyi ifade edebilir, fikirlerinizi insanlara daha rahat anlatabilirsiniz. Kısa seyahatler, eğitimle ilgili konular veya sosyal medya gibi alanlarda aktif olabilirsiniz. Ancak Neptün'ün burada olması dikkat dağınıklığı ve yanlış anlaşılmalara karşı da temkinli olmanız gerektiğini gösteriyor. 19 Nisan'da Mars Aslan Burcu'na geçecek ve Aslan Burcu'na geçmesiyle Plüton'la karşıtlık yapması bir olacak. 20 Nisan'da Güneş Boğa Burcu'na geçecek. O da Lilith'le karşıtlık yapmaya başlayacak. Bunlar hep aynı derecelerde olduğu için gökyüzünde bir Grand Cross açısı olacak. Şimdi bunu detaylıca inceleyelim. 19 Nisan'da Mars Aslan Burcu'na geçiyor ve bu Mars'ın Aslan Burcu'na geçişi 7. evinizi hareketlendirecek. 7. ev evlilikler, ortaklıklar, işbirlikleri ve açık düşmanlıklarla ilgilidir. İlişkiler ve ortaklıklar hareketleniyor. Partnerinizle veya iş ortağınızla dinamik ancak zaman zaman rekabetçi bir süreç yaşanabilir. İlişkilerde daha cesur, tutkulu ama bazen de agresif olabilirsiniz. Eğer süregelen bir ilişkiniz varsa güç mücadeleleri veya kıskançlık gibi konular gündeme gelebilir. Yeni ilişkiler, yeni işbirlikleri için hareketli bir dönemde olabilir. Bu süreç Kova burcunun ilişkilerinde daha fazla sorumluluk almasını gerektirecek. Şimdi Mars'ın Aslan burcuna geçmesiyle Plüto ile karşıtlık yapması bir olacak. İşte Mars 7. evinizde ilerlerken Plüto da 1. evinizde. Bu uzun sürede burada kalacak. Bu karşıtlık bireysel kimlik ve ilişkiler arasında büyük dönüşümler getirebilir. Kendi istekleriniz ile ilişkilerdeki dinamikleri dengelemek zorunda kalabilirsiniz. Kişisel dönüşüm süreci yaşanabilir. Eski benliğiniz ile yeni benliğiniz arasında büyük bir içsel mücadele de yaşanabilir. İlişkilerde güç savaşları, manipülatif kişilere karşı dikkatli olun. Eğer süregelen bir ilişkiniz varsa ya tamamen güçlenir ya da kopuş yaşanabilir. Bu süreçte Kova burcunun hem bireysel hem de ilişkisel anlamda sınırlarını netleştirmesi gerekecek. Aynı tarihlerde Güneş de Boğa burcuna geçecek ve 4. evinize yerleşecek ve Boğa burcuna geçmesiyle birlikte Lilith'le karşıtlık yapması bir olacak. Lilith de 10. evinizde.
Dördüncü ev aile, kökler, iç huzuru ve evle ilgiliyken 10. evde kariyer, toplumsal statü ve otorite figürleriyle ilgilidir. Bu karşıtlık Kova burcunun hem ev hem kariyer konularında bazı yüzleşmeler yaşayabileceğini gösteriyor. İş ve aile dengesi konusunda zorlanabilir. Aile içindeki bazı gizli meseleler veya yüzleşmeler ortaya çıkabilir. Kariyerde manipülatif ve adaletsiz kişilerle mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz. Bu süreç Kova burcunun hem kariyer hem de aile hayatında önemli kararlar almasını gerektirecek. Şimdi Mars bir taraftan Plüto ile kare yaparken diğer taraftan da Güneş Lilith'le kare yapıyor ve aynı derecelerde seyrediyorlar ve bu da büyük kare açısı denilen Grand Cross açısına neden olacak gökyüzünde ve bu gökyüzü konumu Kova burcu için büyük değişimler ve meydan okumalar getiren bir sürece işaret ediyor. 7, 1, 4, 10 evleri arasında büyük kare açısı ilişkilerde büyük dönüşümlere neden olabilir. Bireysel kimlik ve ilişkiler arasındaki dengeyi bulmak zorlaşabilir. Kariyer ve aile arasında sıkışmış hissedebilirsiniz. Eğer süregelen bir ilişki varsa veya evlilik durumu varsa bu dönemde önemli kararlar alınabilir. Bu süreç Kova burcunun hayatındaki en temel alanlarda büyük değişimler ve yüzleşmeler yaşanacağını gösteriyor. Sonuç olarak 20 Nisan'dan 5 Mayıs'a kadar süren bu süreçte ilişkilerde dengeli olmaya çalışın. Güç savaşlarından kaçının. Manipülatif veya baskıcı kişilere karşı sınırlarınızı net belirleyin. Aile içindeki konuları açık bir şekilde konuşarak çözümlemeye çalışın. Kariyer hedefleriniz ve aile sorumluluklarınız arasında denge kurmaya çalışın. Bireysel olarak güçlü durun ama işbirliklerinde esnek olmayı unutmayın. Bu süreç Kova burcu için ilişkiler, kariyer ve aile yaşamında önemli kararlar alacağı bir dönem olacak. Eğer bu dönemi bilinçli bir şekilde yönetirseniz hayatınızda sağlam temeller atmış olabilirsiniz. 21 Nisan'da Ay ve Plüto kavuşumu var. Kova burcunda bu kavuşum duygusal olarak yoğun bir gün geçirebileceğinizi gösteriyor. Kendinizi yeniden keşfetmek, derinlemesine analiz yapmak veya dönüşüm yaşamak için önemli bir zaman olabilir. Ancak duygularınızı bastırmamak, kendinizi ifade etmeye çalışmak daha sağlıklı olacaktır. 27 Nisan'da Boğa burcunda bir yeni ayımız var. Ev, aile ve köklerle ilgili konular ön plana çıkacak. Yeni bir eve taşınmak, aileyle ilgili kararlar almak, duygusal olarak güvenlik ihtiyacınızı sorgulamak, ebeveynlerle ilgili bazı yeni gelişmeler olabilir. Bu yeni ay evle ilgili konularda size yeni başlangıçlara yönlendirebilir.
30 Nisan'da Ay ve Jüpiter kavuşumu var. Ay ve Jüpiter'in kavuşumu aşk hayatınız, çocuklar ve yaratıcı projelerle ilgili olumlu etkiler getirecek. Eğer bir ilişkiniz varsa daha romantik ve iyimser hissedebilirsiniz. Bekarsanız yeni bir ilişki başlayabilir. Çocuk sahibi olmak isteyenler için de bu dönem destekleyici olabilir. Ancak Mars'ın sert açısı aceleci kararlar vermemeniz gerektiğini gösteriyor. Nisan ayı Kova burçları için köklü değişimlerin yaşanabileceği bir ay olacak. Önemli bir dönüşüm sürecine giriyorsunuz. Partneriniz ve iş ortaklarınızla ilgili çatışmalar yaşanabilir. İş ve aile dengesini sağlamakta zorlanabilirsiniz. Ev ve iş arasında kalabilirsiniz. Maddi anlamda daha rahat bir döneme giriyorsunuz ancak harcamalarınıza dikkat edin. Büyük kararlar almak için uygun bir zaman, kendinizi baştan yaratabilirsiniz. Bu dönemi dikkatli ve stratejik bir şekilde yönetirseniz hayatınızda kalıcı ve olumlu değişimler yaratabilirsiniz. Mutlu bir ay geçirmeniz dileğiyle.